Merhaba ben. Bugün kopya çekme oynuyorum. Kopya çek.
Kopyaları düşünsene. Ben de Modern Combat beş oynuyorum. Sıkıcı B C B.
Bu, bu videoyu izleyin ki okulda da kopya çekebilirsiniz belki. İşinize yarar.
Am.
Dın dın dın. Şimdi bak yine nereye götürdü. Şimdi gireyim oyuna hemen. Gir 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 gir. Gir.
Geberttim gerizekalı. Bizim adamlar yanamıyordu. Ben de el bombayı sallayıverdim geber.
Şimdi ne diyor hiçbir şey anlamıyorum. Yabancı yabancı bir şeyler diyor.
Gerizekalı kendi kendini öldürdü.
Şimdi buradan skip skip diyorum. Hemen daha ikinci bölüm. Ben birinci bölüm oynadım bundan önce.
Ya telefon mu çekti ya?
Tamam. Olabilir. Şimdi hemen kimden çekeceğiz kopya onu da bilmiyorum. Ha bundan. Tamam. Ay. Ben bir şey yapmıyorum hocam. Ben burada testimi çözüyorum. Ver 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 ver. Hop kaç. Bakacak şimdi. Sen bakana kadar hocanın gözü önünde kopya çekiyorum. Hayır, oh be bitti. İşte bu kadar basit kopya çekmek. Gerçekte siz bunu yapsanız hoca zaten radar gibi tak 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 tarıyor etraf. Hemen üçüncü bölüm yüklensin. Hocalar görmüyor. Yaşlı bir tane hoca var. Pembe saçlı biri. Uyuyor bildiğin. Gözlerini kapamış bekliyor. Fen hocası. Gel sen de ver biraz bakayım.
Oha nereden çıktı lan bu?
Tamam iyi, şunu da ver. Şu, şık, şu şıkkı da versen bana.
Hayır, az önce bu adam yoktu, ben korkturuyordum.
Hocam. Hocam ben bir şey yapmıyorum. Sadece birazcık arkadaşlardan yardım alıyorum. Günaydın. Bitti. Bakalım çok iyi gidiyorum. Hadi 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 hadi. Next. Bu oyuna reklam, bu oyuna reklam ya. Oyundan çok reklama bakıyorum.
Adamın kafasında patlattım.
Tamam olabilir. Yapabileceğim şu bir dakika.
Dibime geldi adam, kafasında patlattı.
Yine fen hocası. Fen hocası. Hemen o deney yaptırırken deneyle sınav mı olur Allah aşkına? Hayır hayır geldi. Oh be ben hiç kopya çekmiyorum hocam. Arkadaşlardan sadece yardım alıyorum. Keşke her hoca böyle olsa.
Her iki kişi dalıyorlar.
Tamam. Her hoca böyle olsa zaten.
Modern Combat
Herkes herkes yüz alırdı sınavlarda. Böyle hocalar olsa. Ama giderek zorlaşacak tabii bunlar. Hep kolay çekecek olacak hali yok.
Ben bu adamın boynu bombayla.
Hop geldi, son anda oturdum. Hop. Hoca da bakmıyor. Bunlar hocaya şikayet etmesin beni. Hoca şikayet etmezler beni. Edeni düverim bak. Edeni düverim. Hop bakıyor radar. Dın dın dın. Al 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 al. Ver kopyayı, ver kopyayı. Tamam. Bu da tamam dedi artık. Sen de ver. Tamam.
Hocam da hayırdır?
Bu kadar basit.
Hayırdır?
Bu çocuğun suratı nasıl öyle? Domuza benziyor bu. Neyse.
Son adam da kopya vermiş.
Ben şöyle devam edeyim. beş altıncı şey etap. Böyle. Şimdi. Aa, saniye var. Ver. Ver bak, saniye var hoca. Hocam saniye olmasa yırtardım bu işten de. Ah be. Yakalandık. Uf, yakalandık ya, kötü oldu bu. Yakalanmasaymışız. Hoca da bakmayı versin iki dakika ya. Acısın yani çocukların bir haline. Ver ver, acelem var zaten, hoca bakacak şimdi. Ver ver, şunu da ver bari. Tamam. Ver. Oha, nasıl baktı öyle? Çocuk ağladı. Ağlama yavrum ağlama. Üç gün kaldı bayrama. Hadi bakalım Demet'e kalın. Hop tamam. Çocuklar sinir oluyor kapıyı çektiğimizde.
Adamda Fortnite var, öldüremez.
Hop tamam, yaptım. Bu kadar basit işte.
Tamam, öldü.
Olabilir.
Adam nerede, adam öldürmüş. Bir kere.
Yarım saat senin video şeylerin geçiyor. Adam vurdu.
Daha iyi hatta heyecan.
Yedinci bölüm şimdi, yedinci etap. Şimdi bunlar dışarıda kayalarda ders yapıyorlar ya.
D B S dört.
Çok acayip. Acıdım hallerine. Şöyle çek çek çek.
Hayır ya.
Hop kaç.
Amca ne yapıyorsun?
Kopyaları çek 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 çek. Bütün sınavın yüzü gelecek. Oyunu bitirince acaba ne olacak?
Hocam uyuma. Uyuma uyuma.
Versene daha kopya. Bak el uzatıyor, daha veremem diyor. Öyle olsun, yazdım ben bir köşeye.
Acaba acaba.
Çok zor. Bu saniyeden sonra çok zor.
Neden ağlar?
Ne bileyim, boş yere ağlıyorlar işte.
O nedir öyle?
Saniye yetmedi. Ay. Bunların hepsi ikiz mi ya? Aynı aynı.
Evet.
Hepsi.
Senin bir pembişler arasında bir fotoğrafın var.
Yok.
Hoş geldin bebek yazıyor.
Hayır yazmıyor.
Onu YouTube kanalına atar mısın?
Hayır. Öyle bir şey yok.
Neden? Abonelerini kaybedersin.
Hayır.
Zaten sekiz tane abonesi var.
Belki daha da artar. Bundan da kopya çek. Çek. Hemen ağladı ya. Kopya çekelim dedik, hemen ağladı. Hop al tamam otur. Hoca nasıl görmüyor hayret ediyorum.
Hocaları kör.
Hoppa tamam. Ya bu ne? Tablet kendi kendine oraya bastı.
Video çekerken çok internet çekiyor mu?
Yo. İzlerken çek. Neyse arkadaşlar, bölüm burada bitiyor. Ee, Play Store'da aramak istiyorsanız göstereyim şuraya hemen. Kopyacı Tom yazın. Tom iki. Ben bunu indirdim. Bu iyi. Böyle de var. Neyse. İşte böyle.
Ah, başı da.
Ee, bu videoyu da burada bitiriyorum.
Ama ne? Arkadaşlar görüşmek üzere. Beni görüşürüz. İzle.
Sen eksik kal. Hadi abone olmayı unutmayın.
Kanalıma.
Like atmayı unutmayın. Bay bay.